Arkadaşlar merhaba, CLK Outdoor, ben Fatih Çolak. Bugün sizlere yine profesyonel olduğumuz bir alanda çadır tanıtacağım. Bu çadırımız tamamen baskılı, yan perdeleri bu şekilde kareli şekilde kış bahçesine çevirdik. Artık malumunuz kış ayları geldi. Gazebo çadırlarınızın yanlarını bu şekilde kapatarak ister kareli ister tamamen şeffaf şekilde kapatarak kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bu çadıra bir de baca deliği ekleriz. Mesela bu arkadaşımız kebapçı markasıyla tavuk, şiş, köfte, Adana bütün hepsini yapan özel bir firma. Bu arkadaşımız bize dedi ki benim dış alanda yerim var. Fakat belediye zabıta izin vermiyor. Ben bunu kurup hemen kaldıracağım. Kapalı bir alana ihtiyacım var. Müşterilerim geldiğinde sıcacık içeride otursun diye bize özellikle böyle bir çadır yaptırdı. Biz de istekleri kıramayan bir firmayız. Bu çadırı hemen sizler için ve müşterimiz için yaptık. Çadırımız 3x4,5 metre. Bunun 2'ye 2, 3'e 3, 3'e 4,5, 3'e 6, 4'e 4, 4'e 6, 4'e 8 bütün ölçülerini yapabiliyoruz. Bize dedi ki en iyisi olsun. 52 milim alüminyum olsun, yerli imalat olsun, kumaşı %100 su geçirmez Oxford kumaş olsun. Baskımız dökülmeyen baskıdan olsun. Bunların hepsini sağlayabilen tek firma kim? Tabii ki de CLK biziz. Ve bu çadırı tasarladık, yaptık. Bu şekilde 13 metrekare bir çadırı müşterimize göndermek üzere arkadaşlar hazırlamış bulunuyoruz. Hemen kapımızı açalım. İçeriden de bir müşterilerimiz görsün. Ekstra mesela bu tarafa bir baca deliği ekleyebiliriz. İçerisinden boru çıkartabilirsiniz. Müşterimiz bize dedi ki baca deliğini ben burada istiyorum. Köşede istiyorum. Buradan bir baca çıkışı yaptık. Özel yanmaz kumaş. Buradan istediğiniz çapta keserek arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz. İçeriye geçelim. Bir de oradan görelim. Kapımız katlanabilir. Yukarı toplanabilir. Baca deliğimizi buradan gösteriyoruz. Bunu açıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Sobanızın borusunu buradan çıkartıyorsunuz keserek ve bu üzerinde kalıyor. Tamamen yanmaz kumaştır. Özel bir kumaştır. Garantilidir. İşiniz bittiği zaman da kapatıp soğuk hava gelmesin diye bunu üzerine kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şu an 13 metrekare bir çadırın içerisindeyiz. Yüksekliğimiz yaklaşık 2.10, 2.20, 2.30'a kadar çıkabilen özel bir çadır. Profilimiz 52 çarpı 1.5 milim sekizgen alüminyum eloksallı, eloksal kaplamalı özel bir çadırdır. Ayaklarımız yere basan kısımlar çapraz ve yere basan kısımlar plakadır. Özel plakadır arkadaşlar. Bu çadırın plastikleri bile özel. Yani içerisinde cam elyaf katkısı var. Bunun da sebebi nedir? Size yurt dışından Çin'den gelen çadırlar gibi hemen kırılabilen bir çadır vermiyoruz. Mukavemetlere karşı çok dayanıklı bir çadır veriyoruz. Şimdi gelelim içeriye, bir barfix çekelim, müşterimize gösterelim ne kadar dayanıklı olduğunu görsünler.
Hatta bu arkadaşımız zorlarsa yukarı bile çıkabilir. Bunun da garantisini verebiliyoruz. Konstrüksiyon çok sağlamdır arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Ne diyorduk? Arkadaş güçlü, çadır da güçlü. CLK birinci kalite malzemeler üreten tek firmadır. Kumaşlarımız gibi brandamız da özel arkadaşlar. Bu da nasıl özel? 0.6 mikron, yani ince bir branda PVC kullanmıyoruz. En az 0.60 çatlamaya, yıpranmaya, güneşte atıyorum soyulmaya karşı bu PVC brandamız dayanıklıdır ve çok kullanışlıdır. CLK Outdoor'dan arkadaşlar bu çadırı istediğiniz zaman tamamen özel dizayn yapabiliyorsunuz. Kapı nerede, baca nerede, pencere olsun mu olmasın mı tamamen sizin isteğinize özel bu çadır yapabiliriz. Saçakları komple baskılı, tavan komple baskılı, tavana havalandırma çıkışlı yapabiliriz. Bunların artıları eksileri vardı. Bunları daha önce konuşmuştuk. Çadırımızın gücünden bahsettik, alüminyum olmasından bahsettik. 40'lık 52'lik alüminyum olabilir. Bunun da sebebi nedir arkadaşlar? Tamam, bu profil biraz pahalı bir profil ama yerli imalat, çaprazlarımızın içi dolu. Yani çaprazların içi boş değil, Çin çadırları gibi. Yere bağlanan kısımlar önemli. Şu an rüzgarlı bir ortamdayız. Çadırımız sallanıyor. Burada 50'ye 50 kauçuk plakalarımız var. Bunun web sitemizde de mevcut. Ağırlığı 20 kilo. Ayağın altına koyarak bu şekilde buradaki vidalardan bağlayabilirsiniz. Bu da çadırınızın konstrüksiyonunun ayakta kalmasını sağlayan ve sallandığında yıkılmasını engelleyen en önemli özelliklerden bir tanesidir. Hemen çadırın dışarısına geçelim. Artılarından da bahsedelim tekrar dışarıda. Mesela çadırımız sallanıyor şu anda arkadaşlar. Toprak zemine sabitlemeniz için kapı açıldığında bu şekilde halkalar yapıyoruz. Köşelere halkalar koyuyoruz ki bu şekilde çadırı buradan iple çektirebilin diye, yani sabitleyebilin diye. Yani çadırda her şeyi biz düşündük arkadaşlar. İster kış bahçesi olarak kullanın, yazın yanlarını sökün, gölgelik olarak kullanın. İstemiyorsunuz, katlamak istiyorsunuz, hemen katlayın. 5 dakika içerisinde portatif 160 santim katlandığında yüksekliğe sahip olan portatif iskeletinizi kaldırın, bir köşeye kurun. Bu çadıra ne belediye ne zabıta karışamaz arkadaşlar. Çünkü katlanıyor, portatif bir üründür. Yapı statüsüne girmiyor. Alın, kullanın, müşterileriniz rahat etsin. Kış aylarında sakın ben dışarıda yerim yok ne yapacağım diye düşünmeyin. Hem fiyatı uygun, konstrüksiyon sağlam, istediğiniz gibi logo baskısını yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yani bu çadırda bütün isteklerinizi birleştiren tek firmayız. CLK Outdoor bu konuda öncü firma. Baskı kalitemizi zaten söylemiştik. Kazıyınca dökülmeyen özel bir baskı sistemi kullanıyoruz. Dijital baskı kullanan tek firmayız. Bakın kumaşa da biraz yakınlaşalım.
Kumaşı eziyorum, kırmaya çalışıyorum. Zaten dokusundan da belli. Çapraz doku, çift dikiş özel dokuma bir kumaş ve bu kumaşın içerisinde de arkadaşlar hem su iticilik hem su geçirmezlik kullanan tek firmayız. En iyi kaliteli malzemeleri kullanıyoruz. Biz merdiven altı firmalar gibi nereden bulursak bulalım, en ucuzu olsun, müşteri nasıl olsa bir şekilde alır diye bir çadır üretmiyoruz. En iyisini tercih ediyoruz. Fiyatlarımız uygun, kaliteli malzeme kullanıyoruz. Türkiye'de tek yerli imalat yapan firmayız. Alüminyumların kalıpları bizlere ait. Çin'den gelen 30'luk ve 40'lık içleri boş demir profil çelik dediği adlandırabiliyoruz. Onları da tek ithal eden firmayız. CLK Outdoor'la birlikte kalın. Instagram sayfamızı takip edin. Ara sıra kampanyalar yapıyoruz. Bizlerden fiyat alın. Hoşça kalın.